Abla bence ikisi de hiç inandırıcı gelmiyor. Çünkü burada Uğur da e, ikiyüzlülük yapıyor.
Neden?
Ne diyeceksin biliyor musun?
Evet.
Ee, sen en son kime çıkmışsın Hatice'ye değil mi? O günü sen kime teklif ettin?
Kime teklif etmişim?
Merve.
Merve Hanım'a ben teklif etmedim.
He.
Merve Hanım ben sana ne zaman teklif ettim?
Sana çıkacağım bak dinle ya bir saniye.
Heh.
Benle görüşmesi var. Sen Ganime'yle orada konuşuyorsun işte böyle bir pırıl pırıl bayan var. Aslında en çok istemediğim nedeni de buydu.
Hı.
Ben oradayken konuşuyordu işte Ganime'nin değerini bilmiyorsun falan filan diyordu. Ya Ganime'nin değerini bilmiyorum da zaten ben zaten soğudum. Ya umurumda değil ya Ganime.
Evet.
Ganime çünkü ikilik yapıyor.
Ne diyorsun sen şimdi? Ne dediğin belli değil be.
Ne diyor şimdi? Saçmalıyor var ya Seda ablacığım.
Ne diyorsun?
Abla ne dedim?
Saçmalayıp duruyorsun Musa.
Nereden nereye geldin?
Ama nereden nereye geldim abla biliyor musunuz? Orada hata yaptı yani bana. Benle görüşmesi var da konuşuyor.
Hata yaptım diyor, şuna bak.
Musa Bey.
Kim hata yaptı oğlum?
Ganime.
Ben niye hata yapayım ya?
Ne hatası yapmış Ganime?
Saçmalıyorsun var ya.
Benle görüşmesi varken, benle görüşmesi varken orada konuşuyordu abla Uğur'la.
Oğlum sen Merve'den girdin, Uğur'dan çıktın, Gan...
Ama işte ikisi,
Aklını topla. İyi misin sen?
abla ikisi de inandırıcı gelmiyor. Onu demek istiyorum ben. Sonuçta ben de burada bir erkeğim ben sonuçta abla ne alaka?
Kardeş. He, kardeş. Oruç tutuyorsun değil mi?
Ee,
Tamam.
Bir şey soracağım. Oruç tutuyorsun değil mi?
sor.
Ben gerçek sevmesem burada olmam. Bir. İkincisi, sen kıymetini bilmiyorsan bırak da kıymet verenler değerini bilsin.
Helal olsun.
Lütfen.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Tamam mı? Sana kimse bayan yalvarmaz.
Kaç kişiye kıymet verdin?
Sana bayan yalvarmaz kardeş.
Kaç kişiye kıymet verdin sen?
Ben kimse bir
Tamam, tamam
Kaç kişiye?
ben bir kişiye verdim.
Musa.
Ya elli kişiye verdim. Sana ne? elli kişiye verdim.
Musa.
Sana ne?
Ya işte inandırıcı gelmiyor.
Musa.
Ya sana ne? Sana ne? Seni ne ilgilendiriyor kardeşim? Önemli olan ne biliyor musun? Önemli olan buraya yürek gibi, delikanlı gibi çıkıyor mu? O önemli. Önemli olan bu.
Ben de çıktım.
Sözünü ifade edebiliyor musun kardeşim? Onu lafta, ebedik, ugudikten lafta yapma. Aa burada yapacaksın yapacağını, yürekte yapacaksın.
Ne alaka?
E ya?
Sen şimdi yürekten mi konuşuyorsun?
He. Öyle boş mikrofon alıp da gıdı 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 etmek de olmuyor.
Ben şimdi bak konuştuğun kelimeyi bil.
Çık o zaman yüreğin varsa, tamam ben kalkacağım, yüreğin var mı? Kalk gel.
Saygısızlık yapma. Düzgün konuş.
Yok zaten.
Ya öyle bir şey konuşma yani.
Tamam mı?
Tamam Musa, yeter senin yorumun, bırak al.
Arkadaşlar özür dilerim yani bu konuda çok özür
Ee, evet Filiz
Ya burası
dilerim konuştular.
konuşacak.
evlilik programı.
Filizciğim.
He.